Sayın Valim, kıymetli protokol, sevgili hemşehrilerim, çok kıymetli gençler. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat versin. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin diyorum. Evet, anılmak, anlamak biraz zor olsa da en güzel işlerden birisidir diye düşünüyorum. Ve öyle inanıyorum. Aradan yedi yüz yıl gibi bir süre geçmiş, bugün biz Yunus Emre'yi burada yad ediyoruz. Yunus Emre hiçbirimizin akrabası değil. Hiçbirimizle kan bağımız yok. Lakin onun bıraktığı eserler, onun bize bıraktığı miras onu anmamıza vesile oluyor. Zaten büyüklerin alametlerinden en büyüğü de budur. Geçmişe baktığımızda işte Alparslan, Eyüp Sultan Hazretleri, efendim ve bunun benzerleri, isimlerini çoğaltacağımız nice insanlar, nice büyükler, onlar da bir zamanlar bizim gibi insanlardı. Nefes alıyor, efendim toplumda hareket ediyor, toplumla beraber yaşıyor, efendim toplumun dertleriyle hemhal oluyorlardı. Lakin topluma faydalı oldukları için, onun arkasından millete faydalı oldukları için aradan ne kadar uzun bir süre, yedi asır, yedi yüz yıl geçse de bugün toplumun önderlerinden ve geriye bırakacağımız değerlerinden yürüyor. En büyük Yunus Emre'nin en büyük özelliği neydi? Efendim, o günlerde Türkçenin kullanılması, öz Türkçenin efendim öz Türkçe'ye sahip çıkması, çıkılması, Türk milletinin birliğinin, beraberliğinin efendim daim için dil birliğinin asıl olduğuna inandığı için ve güzel Türkçe'ye de hakim olduğu için efendim ve şiirleriyle efendim bugüne kadar anılmasına ve yaşanmasına vesile olmuştur. Evet, biliyorsunuz arkadaşlarımız iz-, izah ettiler. Ee, UNESCO bu yılı Yunus Emre yılı, yılı olarak ilan etti. Biz de bu manada kutluyoruz. Tabii bizim değerlerimiz vardır. Mesela benim için Yunus'un çok büyük ehemmiyeti vardır. Bazen insanın taklit ettikleri vardır. Farkında olmadan gönlünden geçen, içinden geçen, efendim ruhuyla ruhunu birleştirdiği efendim isimler vardır. Mesela benim için Yunus'un önemi vardır. Yunus'un ehemmiyeti vardır. Her yerde söylediğim gibi diyorum ki mesela ben Elif gibiyim, eğilmedim, eğilmeyeceğim. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda beş kez eğilmekten gayrı. Yunus gibiyim. Kullarda hakkı arar dururum.
Mevlana gibi hiç demem. Özlemimdir, hasretimdir Hazreti Ömer Efendimizin adaleti, yiğitliğimdir, cesaretimdir Hazreti Ali Efendimizin Zülfikarı. Ben bilirim ki ben ezanla geldim, selayla gideceğim. Tefekkürden başka yoktur gayrim, herkesten helallik dilerim. Derken işte bu isimler de yeryüzünde saydığımız isimler de Yunus gibi geçmişte millete, memlekete fayda sağladıkları için bugüne kadar bazıları din büyüklerimiz olsalar da efendim bu manada önemli olan <clears throat> önemli olan hem kendine hem de gelecek nesebine, nesline bir şeyinizin bırakmasıdır, emarenizin olmasıdır. Yani hayat hikayenizin olmasıdır. Eğer hayat hikayeniz yoksa, özellikle sevgili gençlere söylüyorum. Hayat hikayenizi yaşa, hikayenizi yaşamıyorsanız veya yazamıyorsanız başarı şansını yakalamanız zordur. Mutlaka kendinize bir vizyon belirleyin, bir hedef belirleyin. Ve burada da gönüllere dikkat edin. Kalplere dikkat edin. İşte Yunus da o günlerde kalplere, gönüllere hitap ettiği için bugünlere kadar gelmiştir. Gönül, yani kalp her şeyden münezzehtir. Orası Cenab-ı Hakk'a aittir. Oraya çok sevgiler sığar. Dünyaları sığdırır. Dünyadaki varlıkların hepsini sığdırır. Eğer biz toplumda yaşarken bu sevgiyi idrak eder, bu sevgiyi yaşar ve yaşatırsak, efendim zannediyorum Yunus'un yolunu da taklit etmiş oluruz diye düşünüyorum. Evet. Yunus'a zaman zaman şair derler. Efendim, o yüzden Yunus Emre'yi şairlikten ziyade sözlerin sultanı olarak bazı büyüklerimiz değerlendirirler. Güzel sözlerin sultanı, güzel sözlerin padişahı olarak değerlendirirler. Türkçemizin biraz önce söylediğimiz gibi bugüne kadar gelmesinin efendim önemli şahsiyetlerinden birisidir. Yaşadığı dönem işte Hacı Bektaş, efendim yine bizim buradaki efendim e, Serçoban Hazretleri aynı dönemlerdedir. Moğolların istilası dönemindedir. Moğolların zulümleri dönemindedir. Hacı Bektaş Veli sözleriyle efendim Yunus Emre de şiirleriyle ruhları rahatlatmış, vatandaşlarımızı cesaretlendirmiş ve o günkü duruşlarının efendim vesilesi olmuşlardır. Evet, bu manada evet, bütün canlılar bir gaye üzerine yaşarlar. Efendim, insanlar da bir gaye üzerine yaşar. Yunus Emre her zaman birliği, beraberliği efendim kabul eder, kavgayı efendim ve kini asla yanına yaklaştırmaz. Elbette ki herkes aynı gayede yaşamadığına göre, kutuplar ayrımı, şahsiyetler ayrımına göre kavga kin vardır. Lakin bu kavga kini Yunus Emre nefretle kınamıştır. Efendim, kin tutmanın, kavga etmenin, efendim araya nifak sokmanın bir adam öldürmek kadar efendim sıkıntılı olduğunu, toplumun hastalık meziyetlerinden olduğunu şiirlerinde beyan etmiştir. Evet, tabi her insan yaratılış gayesine hepimiz için geçerli uysak, efendim toplum nizamında efendim bir düzen bozulmaz. Efendim toplum nizamını bozanlar da efendim bizleriz. Efendim gelişimizin ve gidişimizin farkında olmayanlarız. Evet. İnsanın gayesinin Yunus Emre şöyledir. İnsanın gayesi gönül yapmaktır. İnsanın gayesi gönüllerde olmaktır. <clears throat> Onun için biz de bu söze uyar mıyız bilmiyoruz ama uymamız gerektiğini de düşünüyoruz. Evet. Yine Yunus Emre'nin efendim belli şekilde efendim tarifleriyle beraber şiirinde şöyle bir kısa bir notu var. Onu da size ifade edeyim. Nazar eyle ikiri, bazar eyle götürü, yaratılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Burada da bizi anlatıyor. Efendim bu manada ben fazla zamanınızı almadan hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Cenab-ı Hak sağlığımızı, sıhhatimizi efendim muhafaza etmemiz için Bizlere o şuuru versin diyorum. Başta ben olmak üzere maskeye dikkat etmemiz gerektiğine inanıyorum. Evet, tabii söylüyoruz ama pek maskeyi de ben kullanmadığım için size yanınızda bir suç duyurusu yapıyorum kullanmak için. Sizi gördüğümde efendim insanlara söz verdim takayım diye. Biliyorsunuz büyük imamlardan bir tanesine çocuğum şeker yiyor diye efendim kadıncağız götürmüş. Demiş ki benim çocuk çok şeker yiyor. Hocam buna oku üfle de bu şeker hikayesinden kurtulsun. Hoca şöyle bakmış, demiş ki kadıncağız sen kırk gün sonra gel. Hanımefendi kırk gün sonra gittiğinde evladım bir daha şeker yeme deyip kafasını sıvazlamış. Demiş ki hoca hoca yani bu kelam için mi bizi kırk gün beklettin? Şurada en azından üç kilo bir elham okusaydın. Demiş ki hatun sen götür. Senin geldiğin gün ben şeker yemiştim. Sözüm bir kifayet etmezdi. İnşallah bundan sonra çocuğunuz şeker yemeyecek ve çocuk da şeker hastalığından kurtulmuş. Ben de sizin huzurunuzda bunu söyledim ki gençleri gördüğümde hemen maskemi takayım. Vatandaşlarımızı gördüğümüzde hemen maskemi takayım, dikkat edeyim diye. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi daim etsin diyorum. Efendim, bundan sonraki Sayın Valimiz konuşmacımız ve ondan sonraki bir kısmı bizim kadrodan gençler. Evet, okul öğrencileriyle gençlerin buluşması da ayrı bir güzellik verdiği için zannediyorum size bir hoş seda yaşayacaklar. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Teşekkür ederim.